Biliyorsunuz bu yıl e, bir sürü marş bestelendi ama bir tanesi hepimizin gönlüne dokundu. Parla dedi, hepimiz parlıyoruz. E, kimseyi eleştirmek için söylemiyorum, lütfen lafım yanlış yere gitmesin. Biz e, bir destek olmadan koromla okuyoruz bu şarkıyı. Alttan böyle bir ses de gelmeyecek. Hatasıyla sevabıyla parlayacağız. Var mısınız? Hadi buyurun. Olmuş mu?
Düşmanı cesarete, önderine karşı, mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Doysun cihan, doysun deniz, Bizim bu gökdeniz, parla yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın, parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Gelsin yolun Cumhuriyet, parla, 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 yüz yaşındasın.